Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Armshark'ın Kraken'ini tanıtacağım. Öncelikle kutu içeriğiyle başlayalım. Evet, kutu içeriği olarak genel Armshark içeriği. Kılıfı, yedekleri, alyanı, bir tane bite handle ring, bir de Loctite. Şu gördüğünüz toplar bunun içinde de var aynı şekilde. Kutudaki nemi alsın diye var. Yani onlar herhangi bir şey değil. Normalde gönderilmiyor. Ya da gönderilse bile bir paketin içinde oluyor. O paket patlamış. O yüzden içine dalmışlar. Bir şey yapamayacağım yani. <laughs> Onları çıkarmakla uğraşmadım. Kutu içeriği kısaca bu kadar. Yani ideal normal bir Armshark kelebeği kutu içeriği. Herhangi bir fark yok. Onun dışında şuna da değineyim buradayken. Kelebeği yani Bali Plus'ın videosuna değindim. İkinci el aldım. O yüzden biraz karmaşık ama yani bu en sıfır aralarında Teflon Wolf, Bali Plus bir de Armshark'ı aynı kişiden aldım. Ve bunu neredeyse aldığı gibi bana verdi. Sattı daha doğrusu. O yüzden herhangi bir fark yok. Ve Bali Plus'ın videosuna değineceğim deyip değinmedim ama açıklamayı yazarım büyük ihtimal. İkinci el kelebek alınır mı? Bu videoda ona değinebiliriz. Veya onun için ayrı bir video çekeyim ama uzun olur. O yüzden değinirim herhalde bu videoda. Kutu içeriği bu kadardı. Geçelim diğer özelliklerine. Öncelikle teknik özelliklerine değinmek istiyorum. Kelebeğimiz dediğim gibi, yani bilindiği gibi T10 hardware'a sahip. Herhangi bir değişim yok Bali Plus gibi. Çünkü bu bayağı sıfır neredeyse. Hiçbir kusuru yok. Yani tolerans açısından da gördüğünüz gibi. Zaten Armshark klasik mükemmel bir tolerans kriterine sahip. Neredeyse bütün kelebekleri çok güzel toleranslara sahip bir şekilde gönderiliyor. Onun dışında değinebileceğim, kelebeğimiz Precision pinlere sahip. Açık uzunluğu 25, kapalı uzunluğu 24 santim. Ya 112 ya 113 grama sahip. Yani normal gramlar, uzunluklar, herhangi bir şey yok. İdeal, her konuda ideal. Yani alınabilir bir kelebek. Yani bahsediyoruz zaten. Kraken'i herkese öneriyoruz. Yani bir kelebek alacağım diyorsan ve Kraken denemediysen Kraken deneyeceksin mecbur. En iyi kelebek denilebilir fiyat performans açısından. Yani kelebekte duyduğunuz gibi güzel bir ring var.
Bilmiyorum video geliyor mu ama kelebekteki ringin aslında sebebi bu uzun ince desenler mi denir? Cutout'lar, yani boşluklar. Bu uzun ince boşluklar böyle bir ses yaratıyor ve genellikle kabzadaki deliklerden olsun veya her buradan olsun, yani ses duyuluyor ve bu ring dediğimiz olay oluyor. Genellikle böyle çıkıyor bu ses. Yani tabii başka yöntemleri de var ama genel olarak böyle. Kelebeğimizin tasarımsal özelliklerine değinmek gerekirse eğer, kelebeğimiz tamamen bildiğimiz kraken tasarımına sahip ve gayet yumuşak bir bitirişe sahip. Hem yumuşak hem parlak bir bitirişe sahip. Bıçağımız DLC kaplama. Herhangi bir şey yok. Yani normalde mesela burada acid wash yapılsa çok daha güzel olabilirdi DLC kaplamadansa. Ben daha çok seviyorum. Onun dışında kelebeğimizde dediğim gibi yumuşak bir bitiriş olduğu için genelde bu parlak bitirişin hissiyatı kabzanın tümünde var ve bu yüzden gayet konforlu bir hissiyat var. Yani el farklı bir geçiş olmadığı için kelebek çok rahat hissettiriyor elde. Ama bu rahatlık benim hoşuma pek gitmiyor. Buna Bali Plus'ın videosuna da değinmiştim. O yüzden Bali Plus tercih ediyorum. Siz bunu da deneyip bunu da kendinizce yorumlayabilirsiniz. Kelebeğimizin sallamasına vesaire gelirsek eğer, gayet iyi bir performansı var. Hatta çok süper bir performansı var. Sallama açısından yani denediğim güzel en iyi kelebeklerden biri. Yani o kadar kelebek denedim ve gerçekten aşırı zevkli bir sallaması var. Ve kusursuz neredeyse. Yani girmek istediğim harekete istediğim gibi girip istediğim gibi çıkıyorum. Öyle farklı bir hareket yapmıyor kelebek elimde. Genel açıdan çok güzel bir kelebek. Sesine vesaire gelirsek eğer. Evet, kelebeğimizin sesi de bu şekilde. Gayet güzel bir kelebek. Tutuş açısından da problem yaşatmayacak kadar işlemeleri var. Yani bu işlemelere değinmiyorum çünkü Bali Plus'ın videosuna değindim. Ama değineyim aslında, iyi olur. Yani bu tarafında gördüğünüz gibi jimpinler, bu tarafta slot cutout ve yüzeyde de CNC işlemeler var ince bir şekilde ve bunlar gayet iyi bir tutuş sağlıyor. Aynı şekilde derin olmadığı için oldukça konforlu.
Şu meseleye gelelim. İkinci el kelebek alınır mı? Bu tamamen sizin dikkatinize bağlı. Çünkü aldığınız kelebeğin eğer mesela Loctite kullanıldıysa size bir zorluk yaşatacak. Eğer burç underside veya oversize ise size bir sorun yaşatacak. Yani yedekleri eksikse size bir sorun yaşatacak. Yani almadan önce bütün sorunlarını, artılarını, eksilerini böyle toptan bir bakarak yani kendinizce yorumlamanız lazım. Fiyatına oranla. Hani mesela normalde 50 dolar, adam 30 dolara satıyor ve birkaç kusuru var. Bu o paraya, yani 20 dolarlık ucuzluğa değer mi o kusurlar? Bunu sizin tahmin etmeniz, kıyaslamanız, belirlemeniz gerekiyor. Genel olarak bu şekilde bu konu. Yani ben daha çok bunlara dikkat ediyorum daha doğrusu. Yani bu yüzeydeki mesela işlemedeki bozukluk, çizik vesaire çok problem etmiyorum ama daha çok hani kelebek kullanılmış mı? Birincisi bu. İkincisi kelebek herhangi bir burçsal, yani vidasal, sistemsel bozukluğu var mı? Eğer bunlarda bir sorun yoksa ve kullanılmışlık süresi azsa alırım o kelebeği. Fiyatı da uygunsa tabii ki. Temel olarak bu şekilde. Eğer bunlarda bir sorun varsa fiyatta indirim isterim veya almam. Genel olarak kelebeğin her konusu dikkat gerektiriyor. Aldığınız kelebeğin, yani bu kanalı açmamdaki asıl sebeplerden biri zaten bu. Hani bir kelebek alacaksanız daha dikkatli bir şekilde, daha kolay bir şekilde yani o kelebek hakkında fikriniz olsun ve o fikirle daha rahat bir şekilde alışveriş yapın. Genel mottom, idealim, düşüncem bu. Bu kadar. Onun dışında bu krakenleri kıyaslama videosu gelecek mi? Gelmeyecek. Yani beklemeyin öyle bir şey. Çünkü ben dediğim gibi kelebekleri alıp satıyorum. Yani kar koyarak satıyorum. Çünkü yani kelebeklerin çoğu sıfır. Yani ikinci el aldığım kelebeklere tabii ki koyduğum karlar düşük oluyor ve hatta neredeyse sıfır fiyatına satıyorum. Kar koymamın sebebi de benim bunu ticaret olarak görmem. Ben bunları alıp satıyorum, yenisini alıp satıyorum, yenisini alıp satıyorum. Yani temel amacım piyasadaki bütün kelebekleri deneyip millete göstermek. Bu böyle bir kelebek. Alırken böyle dikkat edin. Yani burası böyle, burası şöyle diye. Yani o yüzden Titus Kraken'i sattım ve elimde bulunmuyor. O yüzden kıyaslama videosu gelmeyecek. Ama dediğim gibi, yani Baliplus videosunda söylediğim gibi bu kelebekleri eğer mesela merak ediyorsanız, hepsini merak ediyorsunuz, denemeniz gerekiyor. Benim anlatmamla olacak iş değil. Çünkü aralarındaki farklar küçük farklar ve Hissiyatsal farklar. Tasarımsal açıdan bir fark yok. Teknik açıdan çok az bir fark var. Ve dediğim gibi herhangi bir yani video ile anlatılabilecek bir fark değil. O yüzden kıyaslama videoları gelmeyecek. Bahsettiğim gibi bunda daha yumuşak bir bitiriş var. Titus ve şeyde Bali Plus'ta biraz daha sert bir bitiriş var. Onlardaki hissiyat farklı. Birbirlerine benziyorlar. Armed Shark biraz farklı hissiyat bakımından. Ama onlardaki benzerlik bile biraz küçük de olsa bir fark var. Onlara da değinmiştim videolarında. Yani dediğim gibi bu krakenler arasında fark var. Ve bunları sadece alıp deneyerek şey yapabilirsiniz. Bu videoda bu kadardı. Herhangi merak ettiğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Nereden olduğu fark etmiyor. Instagram, YouTube aşağıdan yazabilirsiniz. Hadi selamünaleyküm. Allah'a emanet.